Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna da hoş geldiniz. Dostlarım, bugün sizlerle Bitcoin'in gidişatı hakkında konuşacağız. Bitcoin buradaki iki seviye arasında gidip gelmeye başladı tekrardan yanlara doğru. Bugün sizlerle bunun hakkında küçük bir bilgilendirme yapacağım. O zaman arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, bildiğiniz üzere her hafta pazartesi günleri yapılan çekilişimizde iki yüz dolarlık bir ödül dağıtıyoruz. Bu çekilişe katılmak gerçekten çok basit. Orijinal İngilizce kanalımıza ve Türkçe kanalımıza abone olup iki kanalın da çanlarını açtıktan sonra iki kanalın da videolarının yorum kısmına herhangi bir şey yazdığınızda otomatik olarak katılıyorsunuz çekilişe. Ancak yorumları iki kanala da atmanız lazım. Böylece katılırsınız. Dün ne yazık ki video atamadığım için çekilişin videosu da bugüne kaldı. Bugünün videosunun sonunda sizlerle çekilişi gerçekleştireceğiz. dört saatlik grafiğe geçtiğimizde aslında Bitcoin'in son haftalarda gerçekten çok boğasal olduğunu görüyoruz. Yaklaşık olarak birkaç hafta içerisinde yüzde kırklık inanılmaz bir yükseliş yaşadık. Bu gerçekten çok güzel, ancak hepimizin beklediği bir şey var. Bitcoin bir düzeltme yaşayacak, ancak bu düzeltme şu an mı yaşanacak yoksa daha ileri bir tarihte mi yaşanacak? Bitcoin buradaki boğa bayrağı formasyonu çok güzel bir şekilde yukarı kırmıştı. Daha sonra ise buradaki bir bölgenin içine girdi. Buradaki bölge arası gidip gelmeye başladı Bitcoin. Ee, eğer trendin bizim arkadaşımız olduğunu düşünürsek buradan da yukarı yönlü bir kırılım bekleyebiliriz. Bitcoin buradaki bölge arasının aşağıdaki destek seviyesinden bir sıçrama alarak yukarı yönlü e, direnç seviyesini kırma ihtimali var. Böylece burada boğasal bir hareket görebiliriz. Dostlarım, bildiğiniz üzere Bybit'te yaptığımız işbirliği sonucunda Bybit'te benim adıma düzenlenen bir trade yarışması var. Gerçekten çok heyecan verici bir haber. Bu trade yarışmasının ödülü on bin dolar. on bin dolarlık bir ödül havuzu var. Ayrıca bu yarışma sırasında kullanabileceğiniz Market Spotter V beş indikatörü de ücretsiz. Yani bu yarışma sırasında bütün işlemlerinizi Market Spotter V beş indikatörünü ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Beni zaten bir süredir takip eden takipçilerim bilirler ki düşük veya uzun süreli grafikler olsun hiçbiri fark etmez. Hepsine gerçekten çok e, güzel sinyaller veriyorum Market Spotter V beş. Dostlarım, günlük grafiğe baktığımızda ben e, günlük grafikte aslında bir fincan kulüp formasyonu görüyorum. Fincanın burada olduğunu düşünürsek kulübün de sağ taraftan e, güzel bir çıkış yapacağını düşünüyorum ben. Buradaki fiyat hedefimize baktığımızda aslında e, bu formasyonun yukarı yönlü fiyat hedefi yirmi dokuz bin dolar seviyesinin bile üzerine gerçekten inanılmaz iyi bir fiyat hedefi olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle Bitcoin için gerçekten çok yüksek bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Bence Bitcoin'de aslında aşağı yönlü bir e, düzeltme görme ihtimalimiz şu an e, yakın zamanda çok yüksek diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir zaman yukarıya doğru gidemeyiz e, direkt olarak. Şimdi sizlerle bu günlük grafiğe geçmek istiyorum. Aslında gerçekten çok ilgi çekici bir grafik. Buradaki e, sarı düşen direnç seviyesini görüyorsunuz. Bitcoin buraya daha önceden her temas ettiğinde yüzde ellinin üzerinde büyük düzeltmeler gördü aşağı yönlü. Kesinlikle Bitcoin'in e, lehine şeyler değildi bunlar, bu düşüşler. E, ancak Bitcoin son yaptığı teste, burayı son kez test ettiğinde burayı yukarı yönlü kırmayı başardı. Bu gerçekten aslında Bitcoin için sevindirici bir haber bizim için. Ve aslında haftalık grafikte, günlük grafikte yaptığımız kırılımın bir benzerini daha yaptık. Yukarı yönlü gerçekten çok güzel bir kırılım yaşadık. Bu haftalık grafikte aslında yukarı yönlü yaptığımız kırılımlarda gerçekten çok büyük kazançlar görüyoruz. Ancak bu kesinlikle e, çok uzun vadeli yaşanacak şeyler. Kısa vadeli kesinlikle haftalık grafikten hiçbir şey bekleyemeyiz. Ancak uzun vadeli gerçekten güzel kazançlar verebilir bu grafik bizlere. Evet dostlarım, ayrıca Bybit'le beraber ortak düzenlediğimiz e, trade yarışmasına da katılmayı unutmayın. Katılmak için sadece on bir gününüz kaldı. O yüzden elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Evet, şimdi gün e, videosunu kapatmadan önce buradaki habere bakmak istiyorum. N F T'ler geri mi dönüyor diye bir haber var.
E, OpenSea, OpenSea üzerinden satılan N F T'lerde aslında son bir yıldan sonra, yani bir yıllık bir sürenin ardından ilk defa, e, bir ayı yükselişte kapatmış N F T satışları. Aşağıya kaydırdığımızda görüyoruz ki Bored Ape Yacht Club ekosistemi genel olarak, e, Ethereum bakı-, ba-, bazından, e, değerlerini yaklaşık olarak son bir hafta içerisinde yüzde elli arttırmışlar. Bildiğiniz üzere all time high seviyesinden Ethereum fiyatı düştükçe Ethereum bazlı N F T'lerin fiyatları da, fiyatları demesek bile değer kaybettiklerini söyleyebiliriz. E, bu yüzden Ethereum bazında değer kazanması, e, Bored Ape Yacht Club gibi bir N F T koleksiyonu gerçekten çok sevindirici bir haber şu anda bizler için. Evet, e, bugünün videosu bu kadardı. Videoyu bitirmeden önce Bitcoin'e tekrardan göz atıyorum. Bitcoin dediğim üzere, e, burada özet geçersek, e, buradaki iki seviye arasında gidip geldiğini söyleyebilirim. Bu iki seviye arasından yaklaşık, e, birkaç saat sonra veya bir iki gün içerisinde burada güzel bir kırılım görebiliriz aşağıda yukarı yönlü. Ayrıca Bybit'le beraber düzenlediğimiz trade yarışmasına da katılmayı unutmayın. on bin dolara kadar çıkan ödüllerden yararlanabilirsiniz. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Çekilişin kazananı videonun ekranında çıktı şu anda. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.